Hedefimiz Türkiye'de radikal, köklü değişiklikler yapacak bir siyasi partinin ilk adımını atmaktır.
CHP'den ihraç edilen Ardahan Bağımsız Milletvekili Öztürk Yılmaz yeni bir parti kuracağını açıkladı.
Hiçbir siyasi partinin o parti kimliğiyle uzantısı değiliz.
Yılmaz yeni oluşuma ilişkin "Hepimiz Buradayız" sloganıyla Ankara'da bir etkinlik düzenledi.
Bu oluşumda kimse alt kimlik siyaseti yapamaz. Bu oluşumun içerisine ırkçılar, faşistler, bölücüler, terör sevicileri giremez.
Yılmaz kuracağı partinin yol haritasını kamuoyuyla paylaştı.
Liyakat, adalet ve fırsat eşitliği. Bunu mutlaka devlet kurumlarında ve bütün bürokraside hakim kılmamız lazım. İl il devletle vatandaşın müşterek birlikte çalışabileceği, devletin bizatihi işin içine sokulacağı ve üretim patlamasına yol açacak yeni bir işletme modeli önereceğiz.
Yılmaz'ın hedefinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de vardı.
Bu getirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bir akla dayandığını kimse söyleyemez. Bir akıl yok, bir izan yok. Burada bu sistemin üretebileceği doğru dürüst bir toplumsal barış sağlayabileceğimiz bir yapı hiç yok.
Aynı zamanda emekli bir büyükelçi olan Yılmaz, dış politikaya ilişkin de görüşlerini paylaştı.
Her taraf savaş alanına dönüşmüş durumda. Biz işbirliğine evet diyoruz. Ama kararlarımızı kendimiz Ankara'da alırız. Kararlar Washington'da, Avrupa Birliği'nde veya bir başka yerde alınıp Türkiye'ye dayatılamaz. Bu